Laubalikten hoşlanmam dedim damat! Bunlarla temizleyeceksin! O ne be? O kadar! O kadar dedim! Burayı değil orayı basacaksın ulan! <laughs> Sok ulan şu silahları beline! Ne kızıyorsun ya, şaka yaptık! <laughs> ne şakası bu ulan? Eşek şakası! <laughs> Allah! Laf aramızda, evvel Zeliha ablayı pencereden çıkarken gördüm. Aman çaktırma bebek, mahvolurum sonra! Maç sabahı bu ne hal böyle ya? Maça çıkacağım ya abi, yorulmayayım diye arkadaşlar yardım ediyorlar. İyi iyi, Efik oğlum, arabayı buraya getir. Peki abi. Damat yorulmasın, o kadar. Mardinli Arif'in işidir. Aferin damat, üstüne bastın. Moralini bozma abi, düğüne kadar beni vurursa vurur, vuramazsa hakkını kaybeder. Yoksa benim kanım helal ona. Geçilin, aslan damat. Ulan bu yürek varken sende, dünyayı dize getiririm ben! Gel, gel öpeyim seni! Ben şu meftaya bakayım! Ah! Oh, geberteceğim ulan seni! Son duanı et ulan! O kadar! Nedir o düşen? Bir milyonluk çek abi! Kalecileri çiçeğin arasında verdi! Ne zaman? Maç başlamadan beni yaladı ya, ağladı zavallı! İkinci küfeye mi ne düşüyoruz dedi! Çoluk çocuk aç dedi! Bir milyon al, helal olsun dedi! Dayanamadım. Aldım. Verin şunu bana. Canım benim, oh! Pusunum! Ay canına! Bir milyon, o kadar. Ya bari elli bin lirasını bana ver. Çok şakacısın damat. Sen de bu ticari kabiliyet olduktan sonra elli bin liranın adı mı olur? Gel, geç şöyle otur, iş konuşalım. Konuşalım. Bak damat, sana bir mıntıka daha verdim. Ne mıntıka mı? İstemem. Aa, İstemem ya. Aa! Damat, bizim jilet rızası koyverdi, haracını ödemiyor. Bak şöyle şey! Şeytan diyor ki, tak silahı! Yaşa abi, tak silah. Çek arabayı mekanın önüne! Çek abi, kapıya bir tekme! Aslan damat be, bir de şöyle nara patlattın mı? Eee! Lan cilet, çık dışarı yoksa morartırım şuranı burana! Aslan damat, sonra ver kurşunu ver, ver Allah'ım ver, ver, abi. ver Allah'ım ver. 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 Dağıt mekanı, dağıt abi. sık gırtlağını, of. çöker siletiyi açtır ağzını, Hı. dayan amluyu Dikkat et, ısırmasın! Ha? Hı. Isırmaz! İmzala lan şu mukaveleyi de, imzala lan! O kadar! Ha. O kadar abi! Hadi yolun açık olsun! Senin de! Ben bir yere gitmiyorum ki! <laughs> Uykum var yatacağım. Ulan damat alırım ayağımın altına. Ha. Kim basacak ciletin mekanını? Sen. Damat damat gel gel şimdi beni iyi dinle. Damat sen ben aramızda teklif mi var? Yo yo sen büyüksün. <laughs>